Bugün Müslümanlar olarak İhlas kelimesinin zihinlerimizde berraklaşmasını sağlamamız gerektiğini anlıyoruz. İmanımızdan başlayarak en alttaki yaptığımız ibadete varıncaya kadar her alanda ihlas ayarı yapılması gerekiyor Müslümanlığımıza. Ashab-ı kiram, Allah onlardan razı olsun. Allah deyince akan suları durdurdular. Başka bir gaye olmadı onlar için. Bugün ise biz Allah'a imanımız olduğu halde, elhamdülillah, nefislerimizin arzuları, nefisler kompleksinden oluşan çevremizin baskısı, Müslümanlığımızın yol hızını rahatsız etmektedir. Buna biz ihlas sıkıntısı diyoruz. Şeytan bizi avucunun içinde oynatıyor. Çünkü şeytanın Allah'a verdiği sözde illa ibadekel muhlasin, İhlaslı kullarına dokunmam demişti. Onun için Ebu Bekir radıyallahu anh'a dokunamadı. Ömer'e dokunamadı. Osman'a, Ali'ye dokunamadı. Bize dokunabiliyor. İlla ibadekel muhlasin. Muhlis kullarına dokunmam ya Rabbi. Hain, mel'un. O bile ihlasın kıymetini anlamış. Ne demek ihlas? Var yok Allah, gerisi boş. İhlas bu demek. İnne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin demek. Namaz da kılsam, kurban da kessem, ölsem de yaşasam da her şey Allah için. Sözle değil ama, duvara asılmış bir tablo olarak değil bu, eylem olarak. Doğurduğu çocuğu Allah için doğurmak, emzirirken Allah için emzirmek. Çocuğunu parkta dolaştırırken bile iki yaşında çocuğunu bunu Allah için yapabilmek, İhlas budur. Yatak odasındaki o müstehcen sahnede bile ihlas arayan ve bunu sadaka olarak yazan Allah'ımız var bizim. Celle Celaluhu.